Ne tatlısıydı? bin dokuz yüz yirmi birden beri şanlı bayrağımız olduğu yerde. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir Kemeraltı Çarşısı'nı gezeceğiz. Lokasyonumuzu kısa bir süreliğine değiştirmiş olduk. Arkamda gördüğünüz Yeşildere yolunda bulunan Atatürk büstü. Bu büstün İzmir için önemini bildiğimiz için videomuzu buradan başlamak istedik. Buradan sonra Kemeraltı Çarşısı'nı gezip oradaki çarşı içindeki e, günlük durumu sizlere elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. Videomuza burada başladık. Bundan sonra bir Kemeraltı Saat Kulesi, e, Kemeraltı Çarşısı'nın derinlikleri, gidebilirsek eğer Agora kısmına kadar gidip orada videoyu sonlandırmayı düşünüyoruz. Bu videoda bir de yanımda ailem de e, olmuş olacak. Umarım güzel bir keyifli video olur. E, Sizler de mutlaka e, beğenirsiniz, kanalımıza abone olursunuz. Ufak bir e, büyümemiz için yardımda bulunmuş olursunuz. Bu yönden dolayı da lokasyonu değiştirdiğimiz için videoların izlenme süresinin ve beğeni süresinin artacağını umuyorum. Umarım yanılmam. Umarım güzel bir video olur. Hadi gelin hep beraber gezelim. Milli Kütüphane binasından başlayalım. Aslında böyle yerleri de hiç gezmedik ama böyle yerlerin de güzel olduğunu düşünüyorum. Binanın aslında ana giriş kapısı burası ama ülkece okuma oranımız düşük olduğu kütüphanenin durumundan belli. Kemeraltı'nın başı diyebiliriz. Burası biz ufakken de çok sık geliyorduk. Ayrı bir ruhu vardı. Özellikle bayramlarda alışveriş yapmaya geldiğimizde. Tabii şu an ülkemizin dış politikası dahi birçok şey etkili buradaki insanların sayısında ve demagojik yapısında. Eskiden buraya çakma ayakkabı almaya gelirdik. Tabii şimdi gezme amaçlı geliyoruz ama
İyi gidiyorum değil mi?
Şimdi ben kısa bir Saat Kulesi civarına gidip grubuma tekrardan dahil olacağım. Akabinde çarşının içine doğru devam edeceğiz. Aslında bu meydan da çok simgesel. Herkesin bildiği yerler aslında buralar ama biz yine de hem kendimiz görelim hem de sizlere gösterelim istiyoruz. Bu köşeden itibaren asıl çarşıya başlayacak. Biz tabi gezi tarihimizi yine hafta içi tercih ettik. Fazla kalabalık olmasın diye. Umarım içerisi o kadar da çok yoğun değildir. Şöyle gösterelim. Birçoğunuzun bildiği gibi Osmanlı Devleti'nde son padişahlardan olan ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirminci yılı, onuncu yılına ait birçok şehir merkezinde bu şekilde saat kuleleri mevcut. Aslında bunların üzerlerinde Osmanlı Devlet arması da eskiden vardı ama Cumhuriyet'in ilanından sonra bunların hepsinden bu armalar söküldü. İzmir denince akla gelen ilk eserlerden birisi de bu. Eski fotoğraflarına baktığımızda Saat Kulesi'nin denize doğru olan kısmı tamamen deniz olduğunu görüyoruz ama şu an gelişen durumlarla birlikte bir yüz yüz elli metrelik bir mesafe var. Aslında şu an bulunduğum nokta bir yerde de doldurma usulü elde edilmiş bir kamusal alan olmuş. Burada da bir tur grubumuz mevcut. Bunlar da geziyorlar. Şöyle bir de ışıkta gösterelim.
İçeriye doğru devam edelim. Bu aradan da Konak Pier'e gidiliyor. Orası da aslında güzel bir yer. Orayı da size çekmek isterdik ama biraz uzak. Bildiğiniz üzere Kurtuluş Savaşı'ndan önce Yunan işgali sırasında şu gördüğünüz bayrakların yerinde Yunan bayrağı asılmıştı. İlk kurşunu atan Hasan Tahsin, gerçek adı Osman Nevres. İlk kurşunu burada attıktan sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında, yanlış hatırlamıyorsam, düşmanın İzmir'den denize döküldükten sonra bin dokuz yüz yirmi birden beri şanlı bayrağımız olduğu yerde. Çarşıya doğru devam edelim. İçeriye doğru devam ediyoruz şimdi. Kolay gelsin. Ne kadar kumru? elli lira. Ayran? on beş. Dönüşte uğrayalım olur mu? Tedirgin oldum sanki biraz kamerayla görünce.
Yok, kamera görünce tedirgin olmadım da birden böyle çekince.
Ne yapalım abi, her zaman görmüyoruz buraları ya.
İçeri giriyoruz tamam.
Kalabalığı görüyorsunuz, hafta içi olan kalabalık.
Var tişört var, şort var, kot var.
Bizim aslında daha önceden geldiğimiz zaman Kemeraltı diye bildiğimiz ana kısım buralardı. İleride küçük bir polis karakolu da vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Videolarımız biraz doğaçlama gelişiyor ama umarım izleyenlerin hoşuna gidiyordur. Bahsettiğim nokta Emniyet Teşkilatı Şehit Gazi Aileler Derneği olmuş. Eskiden burası polis karakoluydu. Buradan sonra biz Agora tarafına doğru yönelip devam ediyoruz.
Ayran bedava. Ayran bedava ayran. Ayranı bedava yaptık, bedava. Kampanya yaptık, bedava.
Evet. Sağ taraftaki çarşı da eski kırtasiyeler çarşısı olarak biliyorum ben. Milli Eğitim'in kitapları ücretsiz dağıtmadığı dönemlerde buralara gelip müfredatta bulunan kitapları arardık. Bütün malzemeleri de buradan alıp eve gidip kaplayıp okula öyle giderdik. Tabii bunlar çok eskide kalan alışkanlıklar ama insan yine de görünce hatıraları canlanıyor.
Şimdi burada e, Kızlar Asanı tabelası karşımıza geliyor. Buradan devam edeceğiz. Orada bir tatlı yiyip e, kahve içme fırsatımız olacak. Orayı da sizlerle beraber değerlendiririz. Bayağı da bir kalabalık var. Şöyle bir Başdurak Camisi'ne de girelim. Aslında Kemeraltı dediğimiz yer
Cami. Baba açacağım bunu.
bir yerde de böyle eski yapıların olduğu bir alan. Gel.
Ay.
Başdurak Camisi'nin içi bu şekilde. Gayet güzel ve temiz bir cami.
Bitmedim ben çekmem.
Cami girişindeki Arapça kitabeyi ve Padişah mührünü de gösterelim. Şimdi istikametimiz Şambali tatlısı olacak. Tabii bir yandan da grubumuzu bulmamız lazım. İnsan buraya gelince biraz da yanındakine dikkat etmesi gerekiyor. Aslında ben çoğu e, iş yerinin ara ara müşterisi de oldum. Fiyatta da yardımcı oluyorlar. Hiçbir zaman pazarlıksız bir şey genelde olmuyor. Şimdi tatlıcılara doğru devam ediyoruz ama mesafemiz biraz var anladığımız kadarıyla. Fazla yorulmadan buluruz inşallah.
Hadi buyurun. Midye dünyasına buyurun. Hadi canım, hadi canım. Gerçi o da.
Çok güzel.
Biraz yabancı turist sayısı da çok. Kızlar Ağası Hanı'na geldik. Burası da yine dışarısı gibi ama biraz daha tarihsel. Az önceki az önceki küçük abla kamerayı görünce etrafını dönerek geçti.
Seninki nereden?
Şöyle devam edelim biz. Burası da çok serin bir yere benziyor. Şöyle yine göstermiş olalım. Genelde kahve tüketilen yerler. Eyvallah. Buralar oluyor. Biraz da boğucu bir havası vardı, onu da söylemek lazım. Hisarönü Camisi'nin meydanındayız. Burası da gayet yoğun. Aslında ben bu tarafa hiç gelmemişim, onu fark ettim. Şimdi kendi ekibimi bulmam lazım. Şu taraftan bir çıkmayı deneyelim ama Bulabilirsek bizimkileri bulacağız. Küçücük bir yerde insan kaybolabiliyor mu? Bazen evet. Şimdi tatlıcıya doğru geldik arkadaşlar. Güzel bir tatlı deneyimleyip sizlere paylaşacağız. Biz burayı tercih ettik. Ama gayet de lezzetliydi. Bir de şimdi nasıl hazırlandığını size gösterelim. Şöyle bir kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederiz.
Normal bir ne tatlısıydı?
Çambalya. Çam işi dedikleri seksen üç yıldır bu mesleği yapıyoruz. Dedelerden kalma. Bir tane kaymaklı yapalım mı yer misiniz?
Olur.
Şöyle bol fıstıklı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Şöyle tatlıyı da gösterelim arkadaşlar. Gayet de e, lezzetli duruyor. Gelirseniz e, burayı tavsiye ederiz. Gelin mutlaka bir tadına bakın. Gayet de ilgili ve temiz bir mekan. Kolay gelsin, teşekkür ederiz.
Rica ederim, afiyet olsun.
Arkadaşlar bugün elimizden geldiği kadar Kemeraltı'nda gezdik. Size de burayı anlatmaya çalıştık. Videoyu son kapatırken İzmir'in yine bir vazgeçilmezi olan kumruyla size veda, veda etmek istedim. Tabii ki kumruyu da enflasyona karşı ezdirmişiz ama yine de tadına bakmadan gitmek istemedim. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.